Bir güzel kul tanıdım. Heyecanla anlattığı biri vardı. Anlatırken sesi titriyor, alnından terler akıyordu. Onu bu kadar etkileyen neydi? Kim olduğunu sordum bir an merakla. Saçı siyah dedi. Yüzü güzel, alnı geniş, burnu küçük dedi. Gözleri yeşil, bir ben var sağ yanağında, inci gibi parlıyor. Vücudu heybetli, iki oyluk arası açık, ellerini kaldırıp bir dua ediyor ki yer gök inliyor sanki. Onun duasına amin diyordu insanlar. Ben de etkilenmiştim anlattıklarından. İçim kıpır kıpır olmuştu. O anlattıkça gözlerim parlıyor, sanki onu arıyordum oracıkta. Başımı bir geri çeviriyor, bir ileri çeviriyordum. Ama bulamıyordum. Çözmeliydim bu sırrı. Gökten bir sesle sesleniyordu. Hamd ile, sena ile, ahir zamanın nebisinin adıyla başlıyordu sohbetine. Yüzünü görmemiştim. Ama sesi kalbime işliyordu nakış nakış. O anlattıkça sanki asr-ı saadeti yaşıyordum. Bir Ebu Bekir Sıddık, bir Ömer bin Hattab, bir Ali bin Ebu Talip, bir Hazreti Osman bin Affan oluyordum bir an. Bazen de kölelikten azad olmuş Bilal-i Habeş, bazen de Yemen illerinden çoban olan Veysel Karani. Görmeden seviyordum onu. Ateş düşmüştü bir kere içime. Yanıyordum için için ama anlatamıyordum. Tarif edemediğim volkanlar patlıyordu içimde. Nereye baksam onu görüyor, adı geçtiğinde Rabbime bir adım daha yaklaşıyordum. Allah'ım bu nasıl bir şeydir diye sordum kendi kendime. Tarif edemediğim şey nedir? Beni benden alan o ses nedir? İlk defa öylesine pişman oluyordum işlediğim günahlarımdan. Allah'ım affet diye haykırıyordu içim. Ve ben ömrümde ilk defa ahiretimi düşünüyordum. Artık çözmüştüm. Çözmeliydi bu sırrı herkes. Bu sınavı tek başına vermeli, onu her arayanın yeni gelin gibi sevmesi boşuna değildi. Gece gündüz yollar alıp ümmeti Muhammed'in kurtuluşu için uğraşan bir insan. Bir